Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle devam ediyoruz. İlk önce süper güçlerimizi kontrol ediyoruz. Burada bütün süper güçlerimiz seviyesi bitmiş. Değiştireceğim. Ama değiştiremiyorum <laughs> maalesef. Hepsi elmas istiyor. Elmasımızı da buradan görebilirsiniz. Altınım da azaldı. Ama şunu yapabiliriz. Bunu da yapabiliriz. Kalmadı artık elmasımız. İlk önce hediyelere de bakalım geçmeden önce. Zaten ben sıradan paket yağmuru <laughs> geldi bir sürü. Oo, doyduk sıradan. Doyduk doyduk. Şimdi oyuna geçebiliriz. Görüyorsunuz sıramızı da, ligimizi de gördünüz.
Ay Yiğit Ali nerede?
Nope nope nope. Kazandık arkadaşlar, çok belli. Aa. Ya noob dedik, pro çıktı. Kasıyor biraz oyun. Çünkü burada internet sanırım çekmiyor. Da, a, a, a. Normal iki elimle tuttuğum için çok zor yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaş, gelen arkadaşımıza bilerek yedim golü. Çünkü o nadir, daha nadir oğlum, bebek be, bu benden ders alır. Bilerek atmadım bu sefer.
Oo, harekete bakın. Hareketi kes. Hareketi kes. Bilerek bir tane gol yiyeyim. Aklımda bir şey var. Bir şey deneyeceğim. Oynuyor rakipler sanki. Az daha gol olacaktı. Şimdi ikinci el. Oy! Mükemmel.